size kısa bir şiir okuyabilir miyim? Buyurun, buyurun. Bir Azeri şiiri. Diyor ki, merhamet duygusu sende yok dursa, tuttuğun orucun ne manası var? Süfrende yoksula yerin yok dursa, bir ay aç kalmağın ne manası var? Terezin çekide eğri çekirse, dilin zeher kimi kalbincidirse, elin rüşvet alıp rüşvet verirse, zıldığın namazın ne manası var? Yalandan and içip alver edenler, arvattan habersiz eğri gedenler, ler Haksızdan pul alıp haklı edenler O hacca gitmeyin ne manası var Haram pullarıyla filatikenler dikenler Yetimin hakkını bölüp yiyenler Şer atıp birini bedbaht edenler Ölen de Yasin'in ne manası var Namazda, oruçta, esahtı kardeş Vicdanlı olma çetindi kardeş Esil insan olma lazımdı kardeş Emelsiz Kur'an'ın ne menesi Emelsiz Kur'an'ın ne menesi